Yolun kenarında durmaz benim teker. Kendimi bulurum, kaybolur size. Her viraj bir test, her engel bir şans. Kazanmak içimde kaybı hem de aks. Rüzgarlar esip geçer, iz bırakır izler. Geri dönmem yolları delerim külliye. Yola bak, macera peşinde. Yollar biter, durmaz bu ritimde.
Arkadaşlar yepyeni videodan merhabalar. Felaket bir yağmur var. Şimdi yola çıkacağız artık. Yolculuk başlıyor. Hüü, ıslandım. Şimdi kalkmadan önce arkadaşlar navigasyonlarımı ayarladım. Şu normal Google navigasyonu da girdim. Olur yol çalışması şu bu, onları da göreyim diye. Bu da iGO tır navigasyonunu da ayarladım. Çoğunlukla bunu takip edeceğim. Buradan da bakacağım, iki taraftan da. Şöyle evrak işlerime baktım. Onları biraz ayarladım, derledim, topladım. Bir eksiklerim varsa onlara baktım. Ee, arabayı dediğim gibi biraz düzenledim ama çok fazla değil tabii. Şu üst tarafa full suları attım. İşte yatağın altını boşaltmam lazım. Burada biraz işte baharatlardır, konservelerimdir falan. Bu yatağın altı sandık. Ee, orayı boşaltamadım. Şurada bir kolim var arada. Onu da boşaltmam lazım. Artık onu bir sonraki molamda yapacağım. Şimdi bugün iyi kötü karnımızı doyurduk. Ee, öğlen şurada bir noodle kasesi kalmış. Noodle yedim. Ee, akşamüstü işte tüpte biraz şey e, konserve vardı. Onu ısıttık falan. Onu yedik. Yani bugün biraz pataküte oldu. Ee, çünkü çok dinlenmem gerekiyordu. Duş almam, dinlenmem falan. Onları ayarladım. Ee, zaten burada bir önceki videoda da çekmiştim, işte duş yeri var. İşte lavabosu vesairesi. Ee, burada duş aldım, işte uyudum. Şu navigasyonumu ayarladım. İşte konumlara baktım. Evraklarıma baktım. Bugün bu çek etmelerle geçti. E, zaten birazdan da işte gelecekler. Ee, arkadaşlar peşlerine takılıp artık Avusturya'yı birlikte geçeceğiz. Alman sınırına ulaştıktan sonra onların orada işi, e, yani yolu bitiyor orada şimdilik. Ben devam edeceğim. Çayımı kahvemi içtim ama yolda ayarlayamayacağım, içemeyeceğim. Türkiye'den kettle aldım. Ondan bahsedeyim. Kent'le Şahika arasında kaldım. Şahika diye bir marka var. Bir de Kent diye. Kent olanı aldım. Ee, bir kere kullandım. Ee, bir kere su kaynattı. İkinci de bozuldu. Sonra içini falan açayım derken çatladı, kırıldı falan, attım yani. Tek sefer kullandım. Buradan bir yerden kettle bakacağım. Şu benzinlikte vardı ama on iki volt olarak vardı. yirmi dördü yoktu. Yani büyük ihtimal çok daha yavaş ısıtacak diye almadım. Almanya'dan bakacağım. Çünkü sıcak suya ihtiyacım oluyor. Şu an bir iki gün sıcak suyum olmayacak yani bu yüzden. Yani Kent arkadaşlar, bunu not alın. <laughs> Tek sefer su kaynattım ona göre.
Arkadaşlar yola çıktık. Felaket bir yağmur var. Silecek yetişemiyor. Bu öten bu arada navigasyon. Hız denetlemelerine yaklaşırken tır navigasyonu bu şekilde ötüyor. Birazdan duracak. Ama silecek sonda şu an yetişemiyor. Sağlam yağmurda gidiyoruz. Şimdi tekrar bahsedeyim. üç araba çıktık İtalya'dan. Ee, Avusturya sınırına gidiyoruz. Sınırdan geçmek için. Avusturya'yı bitirdikten sonra da Almanya'ya geçeceğiz. Almanya'da diğer iki arabayla ben ayrılacağım. Onlar Almanya girişinde, yani Avusturya'yı bitirir bitirmez hemen sınırda onların gümrük açmaları var. Ee, benimki biraz daha uzakta, yani on, e, Almanya'ya girdikten iki yüz kilometre sonra falan, iki yüz iki yüz elli kilometre sonra Ingolstadt'ta. Ee, ben de ilk kez gidiyorum. Şu an bu yolda ilk kez gidiyorum. İşte Avusturya'yı da ilk kez geçeceğim biliyorsunuz. Ingolstadt'a da bakalım göreceğiz. Yani bugün sabah güneşliydi. Öğlen bir uyudum, bir uyandım. Gök gürültüsü, işte sağanak yağış falan. Öğlenden beri durmadı. Şu an gece saat bir buçuğa geldi. Bir, bir buçuk arası bir şey oldu. Yani bakalım. Öndeki iki araba gözüküyordur. Şu an böyle üç araba gidiyoruz. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz akşamüstü bir şeyler atıştırdık. Biraz açtı. Hafiften bastırdı. Şurada bisküvim falan vardı, burçak. Bilmiyorum benim sesim geliyor mu yağmurdan? Şu an öyle bir yağmur yağıyor ki. İçerisi sadece yağmur sesi. Yani şu tünele de girelim. Hız sınırını geçtiniz. Aa, burası tünelde altmış. Burada yavaşlayalım biraz. Yani İtalya'nın tamamı böyle bilmiyorum ama şu anki kullandığımız otoban böyle. Buraya gelirken tam öyle e, mola yerine gelirken ki otoban da öyleydi. Biraz önce mesela tek şeride düştü. Tek şerit, e, dubalar hemen çizginin üstünde, öbür çizgide hemen bariyer. Yani sağa sola hiç esneme payı kalmıyor. Bilmiyorum, buranın yolları da böyle. Şu gözlüğümü alayım.
Şimdi bugünkünden sonra artık daha dinlenerek yol alırım. Daha fazla dinlenmeye vaktim olur diye düşünüyorum. Bir de işte market alışverişimi falan yaptıktan sonra orada da kettle bulursam çiçek. <laughs> Ya bir tane buldum kettle da yavaş, yani zaten araç kettle'ları yavaş ısıtıyor. Daha da yavaş ısıtandı. Almadım. Fiyatı da uygundu muhtemelen, o yüzden uygundu. Şimdi burada şeyler varmış işte, Aldi, Lidl falan onlar varmış market. Hangisini kıstırırsam hemen bakacağım kettle var mı? İşte birkaç atıştırmalık alacağım. Şöyle elimin altına bir şeyler koyayım. Ee, bir tane vape shop bulursam elektronik sigara alacağım. Elektronik sigaram bitti. Normal sigara bir karton arkadaşlar, istikakınız var. Bir karton getirdim zaten. Daha bir kartondan ilk paketi açtım yani burada. Sigarayı da olabildiğince azaltıp yani bırakma seviyesine getirmek istiyorum. Dilim varmıyor tamam ama yaklaştım yani baya. Bırakma seviyesi diyeyim bari. Şimdi geldiğimden tabii ben bir de tecrübesiz geldim yani aracımı mesela e, tam organize edemedim. Yani yine hazırlıksız gelmedim. Bayağı bir şeyle geldim. Sadece onları işte e, şey yapmam lazım. Elimin altında olması lazım yani pişirmek için falan. Bunları ayarlayacağım. Mesela şu an tava nerede? Bakamadım. Yani iyi kötü ortalığı topladım ama her şeyi açamadım yani. Açacağım kolileri. Ona göre de düzenleyeyim. Hemen çünkü mesela atıyorum dört buçuk saat kullandın, kırk beş dakika vereceksin. Hemen şöyle yirmi dakikada, yirmi beş dakikada yemek, çay hepsi hazır olmalı yani. Elinin altında olmalı. Bir on beş yirmi dakikada ayaklarını uzatıp, çünkü dört buçuk saat daha gideceksin. Burası da park yeriymiş. E, dolu. Bir yandan da park yerlerini kesiyorum yani giderken. Ne çıkacak, ne olacak göreyim. Daha sonrasında işime yarar. Şunu da bakayım biraz. Tam gitmedi herhalde. Valla Almanya'ya girdiğimden beri yeşillik arkadaşlar. Yeşillik. Ee, çer çöp yok. Yollar düzgün. Yani gayet rahat gidiyorum. İlk başta iki şeritti. Sollama yapamıyordum. Şimdi üç şeride çıktı. Artık böyle çok hani önümdeki duracak seviyede yavaşlarsa solluyorum. Evet, bakın şöyle gösteriyor arkadaşlar.
Gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle bir girmeden önce animasyon gösteriyor.
Otoyoldan çıkın.
Şimdi şuradan Nürnberg, Stuttgart tarafına gideceğim. Nürnberg, Stuttgart, Münih. Gece boyunca Avusturya'yı atladık. Fakat eee, sonuna doğru yol çalışması vardı. Otobandan çıkarıyor. Böyle köy gibi yerlere falan girdik. İşte bir birbirimizi kaybettik. Sonunda aynı yere çıkardı falan filan. Biraz uzattı yolumuzu. Bir buçuk saat falan uzattı akşam. Yani Avusturya'yı o şekilde bitirdim. Ya takom işte dört buçuk saatin dört saat yirmi dakika olmuştu. En son Avusturya'yı bitirip Alman'a geçer geçmez park yeri buldum. Şanslıydım, hemen park yeri de vardı. iki üç kilometre gittim. Zaten tavsiye de almıştım. Hüseyin abi bizim firmadan sağ olsun işte aramıştım. Dedi iki üç kilometre git, oralarda park yeri bulursun. Hemen orada park ettim. Biraz dinlendim arkadaşlar. Şimdi Alman'dayım. Almanya'da yaklaşık yüz otuz kilometre yolum kalmış. iki yüz kilometrelik falan bir yoldu. yüz otuz kilometre sonra gümrük açtırma adresime varmış olacağım. Şimdi Ingolstadt'a geldim arkadaşlar D H L'e. Fakat e, kalan takomdan dolayı burada park edemiyormuşum. Yarın sabah sekizde alacağız seni dedi. Kayıt yaptırdım. Şimdi bir park yeri bulacağım. Burada park edemediğim için yarın sabah sekizde buraya geri geleceğim gümrük açtırmak için. Gideyim, yakınlarda bir yerler varmış herhalde. Alışveriş merkezi, Lidl falan, oralara bir bakacağım. Neyse, en azından vardık. Evrakları kayda verdim. Yarın bekletmezler diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı.
Yeniden hesaplanıyor.
İki gündür bekliyoruz anasını satayım, geldik on dakikada gidiyor ya.
Yo, halletmedim. Takom az kaldığı için yarın sabah sekizde gel dedi.
Nerede yatacaksın?
Gideceğim, şu needle'lar falan var ya.
Kaufland'ın oraya mı?
Galiba ben de ilk kez geliyorum.
Ee, şey yap, haritayı aç. Ben sana konumunu açayım oranın.
Açtım, girdim.
Kaufland'ın orası değil mi?
Aynen, bu MediaMarkt var, şey var, McDonald's.
Mediamarkt'ı falan bilmiyorum da. Kauf
Sanayi bölgesi gibi bir yer, sağlı sollu park ediliyormuş.
beş beş nokta sos.
Eyvallah.
Allah utandırmasın.
Sağ olasın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, hayırlı yolculuklar.
Eyvallah.
yüz elli metre sonra sola dönün. Bir sonraki sola dönün.
Ee, oradaki arkadaş da Türkmüş. Ben kaç saattir diyor.
yüz seksen metre sonra odaya girin ve birinci çıkıştan çıkın.
Bekliyorum burada diyor. Sen geldin iki dakikada hallettin işi diyor. <laughs> Halbuki halledemedim. Yarına kaldı işim. Dedim yok nerede, halledemedik. Yarın sabah geleceğim, sekizde burada ol dedi. O da bir an böyle dedi, nasıl olur böyle bir şey gibisinden. Hemen geldim çünkü kırk dakika falan durdum. Sandı ki bitirdim gidiyorum. Şimdi buradan gidelim bakalım. Öyle gidiyoruz ama hiçbir şey. <laughs> Şey, şurada bakkal var caminin yanında, oradan gir kardeşim. Eczaneye sor, o sana tarif eder diye böyle bir şey yok tabi. Deminki arkadaş, yani deminki kişi şöyle baktı sarışın. Şöyle yaptım. Ben onu Alman sandım, yabancı sandım. <laughs> Oh dedi, iki dakikaya gidiyorsun deyince. Yo, buradan dönmeyeceğim. Şu gitsin. Yanlış, yanlış giriyordum az kalsın. Şu şeridi atayım kendime. Evet.
üç yüz metre sonra sola dönün.
Az kalsın yanlış giriyordum. Ha, buradan.
Sola işte. Ben bir öncekinden dönmeye kalktım.
Bir sonraki sola dönün.
Buradan dönelim. Evet, yeşil yandı.
Hedefinize eriştiniz.
Bakayım, evet, arspetçiler, marspetçiler. Burada sağlı sollu park edersin dediler. Az daha ileri mi gideyim, park edeyim? Şöyle bir etrafa bakayım. Ha, buraya park edebilirim ya. Burası. Evet arkadaşlar, bugünkü menüm bu. Daha geldiğimden beri bir şeyler pişirememiştim. Köfte, salata. Şöyle köfte aldım. üç euro falan burada. üç müydü? üç buçuk euro mu ne? Ee, yetmiş sent ya da elli sent, tam hatırlamıyorum. Bir paket salata, yarısına yakınını koydum. Ee, yani bir buçuk iki euroya, iki euroya falan öğünümü getirmiş oldum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videoda ilk boşaltma adresine gideceğim, gümrüğü açtırıp. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.